Arkadaşlar bugün sizinle birlikte evet yine bu oyunu oynuyoruz diye başlıklı videomuzu yapıyoruz. İlk başta doğru başlığı veremedim. Ama sonra bölüm diyemedim o yüzden. Ve bu karakter çok değişik. Bugün Minecraft oynayacağız. <laughs> Ya da evet bunu yapacağız. Yapacağız, yapacağız. Ben bir de en çok bunu ve bunu seviyorum. Ama ben bunu da seviyorum. En sevdiğim bu. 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 Ee, bunu sevmiyorum. Ha bu. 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 Hmm, başka yok. Ben başkasını sevmiyorum. Ama bugün bunu oynayacağım. Arkadaşlar bugün yeni silahımıza geçtik. Her videodaki gibi. Arkadaşlar bu demirleri eritiyor ve bombaları patlatıyor. Ya görev başarısız. He böyle. İki bomba, bak bunu atıyorsun. Al patladı. Bunu atıyorsun. Al. Yani bildiğin bir de bunu da açılı da atabiliyoruz. Düm, dümdüz yapmak şart değil. Bak şöyle eğimli atabiliyorsun bunda. Oo ve öldün. Öldün. Ne oldu? Ne oldu? Facecam'i yine açmayı unuttum. Yine facecam'i açmayı unuttum. Yine facecam'i açmayı unuttum. Bugün ortada facecam oluyor, şaka yaptım. Burada olacak. Ve evet. Ve bu az önce asiti elimize aldık. Şimdi yanıcı madde bu. Yani fen bilimi dersi işliyoruz. Bunu bazılarımız anlamadı. Yani bak.
Hadi. Önünde boşu boşuna ölen adam diye buna denir. Çok kolay bu bölümler. Çok kolay bu bölümler. Hadi yani kostümümüze geçelim. Arkadaşlar şimdi elektrik elektrik şok bir şey yapıyoruz. Ne yaptığımızı ben de bilmiyorum şu anda. Bu ne yapıyormuş? Nasıl bir şey bu? Oh. What? Hadi oradan ne atsam ne olacak? Böyle atarım. Daha kolay. Daha kolay yani. Soru işareti orada. Evet yine facecam'i artık evet, aldık. Bu arada yine zindayım. Hayır, hayır. <laughs> Oha. O para çıktı. Bugünlerde işe yaramıyor. Bugünler dediğim arkadaşlar. Şu anda <laughs> para işe yaramıyor bizim. Yani şurada görüyorsunuz iki yüz otuz üç K yazıyor orada. <laughs> Yani benim kardeşlerim bu oyunu nasıl oynuyorsa. Şimdi değişik bir madde. Ben bunu bilmiyorum. İşte ilkokul üç olmanın zararları da. Ya bu reklam çıkmasın. Facecam kayıyor. Facecam kayıyor. Evet yine dolabım. Her videoda gördüğünüz dolap. Evet o. Oh! Dur. Ne olduğunu göremedim. Bak buraya atıyoruz bak. Buraya atıyoruz. O patlıyor, o patlıyor, o patlıyor, o patlıyor. Bu arada bak bu şöyle oluyormuş. Şurada göstereyim. Attığım yerde göreceksiniz. He böyle. Köpür diyen köpük. <laughs> Köpür diyen köpük değil. Köpür diyen köpük, köpür diyen köpüktür. Ben ne demek istiyorum ki? Evet, sıkıcı anlarımız.
Ve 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 onu elinde tutmaya utanmıyor musun? Onu elinde tutmaya utanmıyor musun? Neyse, umurumda değil. Sonuçta o tutuyor. Ve en sevdiklerimden. Sesi duyan oldu mu? Bu sesi tamamen çanç. Keşke duymayan duymasın. Iy, ıy. Bak bak pro oyuncu işte. Bak. Sanki böyle atsak şimdi böyle. İkisine de aşağı geçer. Ha, buna da vurdu. Tek de yaptım. Bitti bitti. Hacker değilim ben. Bitti. Yok. Oo, ışıklı çubuk. Arkadaşlar ışıklı çubuk tehlikeliymiş. Bunu öğrendim bu videoda. Arkadaşlar bakın, ışıklı çubuk tehlikeli diyorum size. Işıklı çubuk yaptı. Ben yapmadım. Kesinlikle ben yapmadım. Bütün suç ışıklı çubukta. Kafa gitti, kafa gitti. <laughs> Adamların kafa gitti, kafa gitti, kafa gitti. Bu sıra ne ara değişti? Ben... Aa bak bu bunun aynısı işte, o yüzden geçiyorum. E biz ışıklı çubuğu yaptık. Ne ara yaptık la biz ışık çubuğunu? Arkadaşlar bu da Mabel'ın günlük içeceği. <laughs> Hayır ya, aynı şeymiş. Aynı şeymiş. Aynı şeymiş. <laughs> Ya. Bak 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 bak. Bu bölüm çok güzel bir bölüm. Bakın. O yüzden güzel demiş. Bak.
Arkadaşlar işte böyle yapmayacaksınız. İlk baştan başta tuşu yok. Oh! Yaptım. Oh, free hit. üç yüz yirmi beş kazandım. Tamam, bu bana yeter. Kardeşim geldi de. Kovan, arı kovanı. Arı kovanı, arı kovanı. Arı kovanı. Arı kovanı. Hayır, video bitmeyecek bence. Bu kadar sürede o kadar az şey yapılır mı? Bak bu çok güzel. Bak bu çok süper. İlk önce atıyoruz, sonra arılar geliyor. Bak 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 bak. Atıyorsun, arılar geliyor oraya. Arılar geliyor orada. Yemeğe geliyor. Arılar yiyor, sonra patlıyor gidiyor. Arılar patlar mı? Ben nasıl yaptım? <laughs> Oğlum bedavaya bir şey satmayın ya. What? <laughs> Artık arkadaşlar ben artık bedavadan hoşlanmıyorum. Arkadaşlar bu adını bilmediğim şey. Arkadaşlar bu Minecraft küpü. Bu ne yapıyor söyleyeyim mi? Evet. Dur bakalım nasıl, nasıl yok ettiğini fark etmedim ben. Sen de deneyeceğim nasıl fark ettiğini. Olmadı ya. Arkadaşlar bu her şeyi küpleştiren bir. Küpleşmek. Ya.
Ah, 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 tekte yaptım. Tekte bak, bak tekte. You are not hacker. I am not hacker. I am not siber zorba. <laughs> Yay, tutmadı. İyi ki tutmadı. Aa, istemiyorum. Arkadaşlar bu oyundaki en tehlikeli şey, en tehlikeli şey reçel. Evet, reçel. Bu reçel zehirli reçel. Yakan reçel. Arkadaşlar. Oğlum bu ne ama? Bu ne ama? Yemeğini yememiştin. Oğlum reçelini ye. Doma reçelini ye. Çilek reçelini ye istiyorum ben. Ben senin çilek reçelini yemek yemeni istiyorum. Oğlum ben sana demedim mi? Çilek reçelini yiyeceksin diye. Çilek reçelini yemezse bu olur işte. Bak çilek çok yararlı. Yemezsen öldün. Yemedin öldün. Hayır. Hayır ya. Alamıyorum. <gasps> Video süresini arttırdım. Süper. on üç dakika oldu. on beş dakika olmadan yapmalıyız. Hemen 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 arkadaşlar. Saldırın. Bu ne? Arkadaşlar bu toksik yemek. Bu reçel. Reçelin kötü bir kutuya, yani bu kötü bir şey kutusuna dökülmüş hali. Ne işim var onda benim? Oha. Çok süper arka plan. Oo, çok süper arka plan be. Demeyi unutmayın. Ama bu arka plan için yapmam gerek. Bu beni bu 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 bu, bu beni zor. Onu bile söyleyemedim. Bu beni zorluyor. Çok, o kadar uzattım ki neyden bahsettiğimi hatırlayamayacaksınız. Artık ödevden bahsettiğimi zannedeceksiniz. Neyse süper, süper o süper arka planım. La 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 la.
Arkadaş bu şarap. Barley'in şarapı bu. Şarap dağıtıyor Barley biliyorsunuz. Şarapçı Barley. Bu yakıcı. Bu Barley'in şeyi işte. Barley'in Barley'in şeyi, sosu. Brawl Stars oynamıyor musun? Barley'i al görürsün ne demek istediğimi. Ne oldu? La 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 la. Arkadaşlar şarapı gösterdik. Artık ve bunu bunun aynısı. Neyse. Yine de ya bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar bu bölümü bitmeden bu bölüm bitmeyecek.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek sepetine girin.
Bu seviye bitmeden bölüm bitmeyecek.
Semtinizin en iyi burger.
Bu ne ya? Evet yine. Oh! Sonunda yaptım. Sonunda yaptım. Arkadaşlar ama daha bölüm bitmedi. Arkadaşlar şimdi bölüm bitti diyebiliriz. Arkadaşlar abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı, yorum atmadıysanız yorum atmayı ve bildirimleri atmayı açmayı unutmayın. yirmi üç abonede kaldık. yirmi üç abonede kaldık. Abone istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şu bitsin dedim. Bitti. Bye bye.